Merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Önceki günlerde ülkemizde yirmi beş dereceyi bulan sıcaklıklar soğuk hava dalgasının gelmesiyle beraber tek haneli değerlere indi ve birçok bölgemizde kar yağışına neden oldu. Özellikle İç Anadolu'nun güneyi, Nevşehir ve Kayseri taraflarında kar kalınlığı yarım metreyi buldu. Yani Ocak ve Şubat'ta yağmayan kar Nisan ayında yağdı. Sadece iç bölgeler değil, İstanbul gibi kıyı şehirlerimizde de sıcaklıklar sıfır dereceye kadar düştü. Hatta Batı Karadeniz ve Marmara bölgesinin rakımı düşük yerleşkelerinde kar yağışı gözlemlendi. Fakat yerde birikim olmadı. Soğuk hava dalgası ülkemizi terk etmeden önce Karadeniz bölgesinin yükseklerine son sürprizini yaptı ve coğrafyamızdan uzaklaştı. Bu soğuk hava dalgası ile beraber Nisan ayının ilk on bir gününde sıcaklıklar mevsim normallerin epey altında seyretti. Hatta iç bölgelerimizde mevsim normallerinin dört beş derece altında seyreden sıcaklıklar ile ülkemizin en soğuk bölgeleri arasında İç Anadolu bölgesinin yer almasını sağladı. Peki Nisan ayının diğer yarısında bizi ne bekliyor? Sıcaklıklar yükselecek mi? Yüksek ihtimal evet. Her ne kadar hava soğumaya meyilli olsa da güneş artık bize daha fazla açıyla vurmaya başladığı için gündüz sıcaklıklarımız yükseliyor. Bunun en net örneğini ilerleyen günlerde yaşayabiliriz. Sıcaklıkların hafta sonu itibariyle on on beş derece yükselmesi bekleniyor. Genel olarak sıcaklıklarımız yirmi beş dereceyi bulabilir. Hatta Karadeniz bölgesinde sıcaklıkların otuz dereceyi geçme ihtimali var. Bu anlamda hava kuruyacağı için orman yangını ihtimalinde yükseldiğini söyleyebilirim. Buradan da anız yakmamayı sizlere tavsiye ediyorum. Yani çalı çırpı kesinlikle Karadeniz'de yaşayanlar hafta sonu yakmasın. Çünkü hava çok kuru. Ülkemiz Afrika'dan gelen bu sıcak hava atağı tam üç gün boyunca etkili olabilir. Yani üç gün boyunca tam olarak yaz havasını yaşayabiliriz. Şimdi gelelim yine bizim çünkü kelimemize. Yükselen sıcaklıkların tekrar düşme ihtimali var. Hem de bu düşüş öyle böyle değil. Pazartesiden itibaren BALKANLARDAN gelen soğuk hava dalgası ile yine Marmara ve Batı Karadeniz'de sıcaklıklarımız tek haneli değerlere düşebilir. Bu BALKANLARDAN gelen soğuk hava dalgası çarşamba günü tüm ülkeye yayılarak ülkemizin sıcaklıklarının düşürmesine neden olabilir. Yine sıcaklıklarımız bazı şehirlerimizde yirmi beş dereceden iki üç derece bandına gerileyebilir. Ama bu şehirlerimiz genel olarak iç bölgelerde yer aldığı için bu uyarıyı iç bölgelerde yaşayan vatandaşlarımıza yapıyorum. Yani özetle on yedi yirmi Nisan arasında sıcaklıklarımızda yükselme, yirmi bir yirmi dört Nisan arasında ise sıcaklıklarımızda düşüş bekleniyor. Yani üç gün sıcak, üç gün soğuk olabilir. Sonrası ise şu anlık net değil. Peki bu kadar soğuk hava atağı almamız bize neler kazandırdı? Bir kere ülkemizde kuraklık nispeten sonlandı. Barajlarımızın doluluk oranı yüzde sekseni aştı. Fakat bu barajlarımızın dolması veya kuraklığın nispeten sonlanması suni bir olay. Yani küresel ısınma denen bir gerçek var arkadaşlar. Bir bölgede iki üç ay soğuk geçmesi ya da çok fazla yağış alması o bölgede ya da dünyada küresel ısınmanın sona erdiği anlamına gelmiyor.
Lütfen bu yanılgıya kapılmayın. Çoğu insan bu soğuk hava atakları nedeniyle küresel ısınma yalan, asıl gerçek olan küresel soğumadır diyebilir. Fakat bu küresel soğuma fikrini hiçbir destekleyen argüman yok. Yani bilimsel olarak henüz tam olarak kanıtlanamamış. Küresel ısınmayı değerlendirirken sadece kendi coğrafyamız açısından dünyaya bakmamalıyız. Bizim coğrafyamızda çok fazla yağmur yağabilir ama dünyanın başka ülkelerinde çok fazla kuraklık var. O kuraklığı döngü halinde biz de yaşıyoruz. Yani mesela bizim bu sene çok fazla yağış almamız dediğim gibi küresel ısınmanın sonlandığı anlamına gelmiyor. Çünkü sonraki sene çok kurak olabilir. Yani dünyadaki küresel ısınma kısa vadede değerlendirilen bir olay değil arkadaşlar. Yine ortalamalara bakınca ülkemiz yine ortalamalardan daha sıcak, yağışlar ise ortalamalardan daha düşük. Hala küresel ısınmanın etkisini hissediyoruz. Yani günlük, aylık değil yıllık ortalamalara bakmalıyız. Ancak ona göre küresel ısınmanın seyri hakkında karar verebiliriz. Küresel soğuma ile ilgili bir diğer yaygın fikir ise güneş aktivitelerinin minimuma inmesi. Fakat güneş aktivitelerinin minimuma inmesi özellikle son yıllarda ne yazık ki dünya sıcaklıklarını düşürmeye yetmiyor. Yani küresel ısınma minimum aktiviteleri baskılıyor. Bu olay sanayi devriminden önce olsaydı elbette sıcaklıklarımız düşecekti. Çünkü Maunder minimum denen bir dönem var. Fakat şimdi günümüze bakınca şu an minimumda seyreden güneş aktivitelerine göre çok fazla soğumamız lazımdı. Ama yine sıcaklıklarımız çok yüksek. Hatta Sibirya tarafında mevsim normallerin altı yedi derece üstünde seyreden sıcaklıklar buzulların erimesine neden oluyor. Aynı zamanda permafrost tabakanın da yok olması ilerleyen yıllarda fosillerin daha kolaylıkla keşfedilmesini sağlayabilir. Biliyorsunuz ki permafrost tabakası donmuş topraktır. Tekrar söylüyorum, iki üç gün kar yağması küresel ısınmayı ortadan kaldıran bir etken değil. Yine yıllık ortalamalara bakınca Türkiye hala çok sıcak ve kurak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.